Yakında mı ne?
Yakın yakın.
Yakında hemen ya, dipte.
Çapıdı versene.
Dilini bana ver. Dur sen de tutacaksın.
Heh, dili al sen abi. Al bak. Kurt gözüküyor mu?
Çapıdı alsana lan.
Ay ağzını kırdım. Kurtuna bak ya.
Çapıdı.
Çapıdın ona.
Sabri al çapıdı ver.
Ah, ver çapıtı, ver yengem sen.
Ha. Çapıdına çabuk al, öyle kayar elinde.
Ulan çaput penseyi alaydım bile.
Hı.
Ah.
Geldi mi? Ama
Gel.
Oho.
dışarıdan getir.
Şu kurda bak.
Geri yapışır.
<laughs>
Ne?
Ya. <laughs> Ha, sudan gidiyor işte içeri.
<laughs> Baksana nasıl hareket ediyor.
Buradan çeşmede ama.
Ya arkadaş ben bak ilk defa görüyorum ha. Peder hep bahsediyordu böyle böyle şey var burada.
Ya.
Bu bölgede diye. Kamilem ben bunu götüreyim. Merhabalar arkadaşlar. VETMAN YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Dün ilginç bir vakayla karşılaştık. Gece vakti çekimini yaptık. Şimdi daha önceden duyuyorduk bu canlıyı da. Yani görmek ilk defa nasip oldu. Daha önceden direkt dükkanda müdahale, işte parazit hapı yuttur veya iğnesini yap şeklinde diyorduk vatandaşa, ya da hapını veriyorduk ya da bizi arıyorlardı, böyle böyle bir durum var, işte sülük yapışmıştır, şöyle böyle diyorduk. Fakat gerçekten direkt canlı üzerinde gördük bunu yapıştığı yeri. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Gelin yaklaşın. Çıkmaz. Çok sert yapışıyor ya. Baksana. Vantuza bak. Hiç şey yok.
Bir kere daha dene.
<laughs> Yok, çıkmıyor. İmkanı yok. Çekemiyorum. Gelmiyor. Yani hayvana zarar vereceğim. Ondan şey yapıyorum.
Tamam.
Baksana sülük. Evet arkadaşlar, bu medikal sülük diye bilinen bir sülük cinsimiz. Ve ne yapar bu? Direkt yapışır, kan emer. Bol bol kan emer. Ha şöyle çek bak, genişliyor şimdi. Kendine yer arıyor. Oradan kaçacak. Oraya atacak kendini. Ha, bulamadı. <laughs> Nasıl uzuyor? Medikal sülük diye bildiğimiz sülük arkadaşlar. Çok eskiden kullanılmış medikal amaçlarla, değişik amaçlarla. Şimdi ne için? İşte kesik yaralarında falan bunu yapıştırıyorlar. Böyle parmağınız koptu diyelim, yapıştırıyorlar. İşte oranın kanın pıhtılaşmasını, damarların kapanmasını engelliyor. Antikoagulan diye bir madde salgılıyor. Hala cerrahi müdahalelerde kullanılan bir yöntem.
Bunun adı, Latince adı Hirudinea granulosa arkadaşlar. Bildiğimiz koyunlarda şerit oluyor ya, yani şerit gibi düşünün. Bunlar hermafrodittir. Her boğumunda birer erkek üreme organı, dişi üreme organı vardır. Ve ne yaparlar bunlar? Genelde işte su içen ya da siz suya girdiniz, ayağınıza yapışır, kan emer. Ya da koyun veya inek su içerken yapışır. Özellikle de dil altını seçer. Bakın videoda direkt dil altına gitmiş. Neden dil altını seçer? Bir, pütürlü bir yapısı yok. Artı damar bol. Bol bol kan emer. Videoda çektik çektik gelmedi. Yani 10 senelik, 11 senedir veteriner hekimlik yapıyorum. İlk defa ben de canlı canlı şahit oldum. Ha, veteriner hekimim, her şeyi gördüm, her şeyi bilirim diye bir şey yok. İlk defa dün akşam canlı canlı şahit oldum. Ve gayet güzel bir tecrübe oldu benim için. Ve bu mahlukatçığı da hani görüyorduk suda falan gezerken, dokunmuyorduk da. Ama ve lakin şöyle canlı canlı koparıp getirince bakın kenarısında güzel turuncu bir çizgisi var. Böyle çok da hoş bir canlı ya. <laughs> Ama işte kan emiyor. <laughs> Sıkıntı orada. Sülük eğitimi. Gel oğlum. Gel. Gel. Ya oğlan desek ne desek. Oğlum ortada bir şey canlı bu ama. <laughs> Neyse.
Tamam, devam et böyle.
Beni nasıl şey yapacak, hissedecek. Bakayım, merak ediyorum ya.
Pet şişenin içine.
Şeyi de merak ediyorum işin aslı. Vallahi elime hiç yapıştırmadım biliyor musun? Bir kere denemekte fayda var ama.
Hadi yapıştır.
Yok artık. <laughs> Hiç istemiyorum ya.
Hadi yapıştır. Annem falan yapıştırıyor diye.
Gördün mü sen yapıştırırken? Bak şimdi bak bak elime sar.
Direkt bırak, zaten koluna yapışacak o.
Parmağı sardı. Oğlum nasıl çıkartacağız sonra lan? Bu
Çıkıyor ya, kolay çıkıyor.
gıdıklayacağım mı, ne yapacağım çıkartırken? Gel buraya. Oğlum dün bayağı zor çıkarttık biz bu mahlukatı yalnız. Bir de baksana şu pet bardağı yapışıyor. Çıkmak istemiyor. Neye göre hareket ediyor acaba? Şöyle bir yapayım bakalım. Yürü lan. Burada kıvrıldı kaldı. Benim parmağım hissediyor oradan. Küstü oğlum o ya. Şimdi bak harekete başladı yine. İki tarafıyla da hissediyor herhalde ya o.
İşte aynı bağırsaklara şeritler de böyle sıkıcanak yapışıyor. Kancaları var. Ama çıkmak bilmiyor senin. Çek oğlum lan, çek lan, çek lan, çek lan. Hemen müdahale edince kıvrılı veriyorsun vallahi ya. Oh. Yine de buna da zarar vermek istemiyorum. Bununla ne yapacağımı da bilmiyorum işin aslı da. Ara ara yapıştırıp varislerime kan emdireyim bari. Ya da birinin enseye yapıştırıvereyim. <laughs> Direkt çaktırmadan. <laughs>
Tamam mıdır?
Tamamdır. Şimdilik VETMAN YouTube kanalından sizlere bu kadar. Hoşça kalın diyorum.